Bugünkü eğitim setimizde kripto paralarla ilgili ve kripto piyasalarla ilgili en temel ve gerekli terimlere değineceğiz. Yeni başlayanlar için bilinmesi gereken temel konuları sizler için derledik. Kripto paralar gün geçtikçe daha fazla adaptasyona sahip oluyorlar ve kripto markete, yani bu ekosistem içerisine ciddi anlamda paralar girmeye devam ediyor. Bu demek oluyor ki ilerleyen süreçlerde ülkelerin adaptasyonları ve şirketlerin alımları da artacak. Bu yüzden kripto paralarla tanışmak ve kripto paralarla ilgili terimleri anlamak, öğrenmek önemli. Bilinmesi gereken bazı terimler ve jargonlar var. Bu piyasada kullanılan kripto paralara giriş yapmadan önce karşılaşacağınız ve mutlaka bilmeniz gereken terimler bunlar. Bu piyasada kullanıcıların birçoğu ne yazık ki bu terimleri, analiz sistemlerini veya bu jargonları bilmediği için birçok kayıplara sebep olabiliyorlar. O yüzden öğrenmek ve kendinizi geliştirmek bu piyasada iyi bir yatırımcı olmak için gereken terimleri sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Şunu unutmayın ki kripto paralar tıpkı hisse senetleri ve forex emtiaları gibi bir yatırım aracıdır ve her yatırımda olduğu gibi burada da bazı riskler bulunmaktadır. Gerekli araştırmaları, detaylı incelemeleri yapmadan kararlar almayın. Bilinçli karar vermeniz için bazı şeyleri araştırıp öğrenmeniz önden önemli. Şimdi kripto parada terimlerimiz öncelikle neler? Bir kere kripto paranın kendisi ne demek? Kripto para dediğimiz şey dijital ortamda var olan bir para birimi aslında. Dijital olarak alınıp satılan ve internet üzerinde var olan bir para birimi. En çok sık duyacağınız ve karşılaşacağınız bazı kripto paralar zaten Bitcoin, Ethereum gibi, Solana, BNB gibi pek çok kripto para bu ekosistemde mevcut. Cüzdan dediğimiz şey sizin işlem yaptığınız borsada kripto paralarınızı aldıktan sonra bunu saklamak için kullandığınız dijital bir sayfa. Aynı zamanda son yıllarda iyice ünlenen soğuk cüzdan adı verilen bir fiziksel depolama alanı da kullanılabiliyor cüzdan olarak.
Altcoin dediğimiz şey kripto paralar içerisinde Bitcoin dışındaki tüm kripto para birimlerine verilen isim. Altcoin'i sıklıkla duyacaksınız. Altcoin'lerde en ünlü olanlardan bir tanesi zaten Ethereum, BNB gibi coin'ler. Token dediğimiz, token diye okuduğumuz belirli bir hizmet veya ürünü temsil eden dijital varlıklara token diyoruz biz. HODL dediğimiz şey ise açılış itibariyle hold on for dear life, yani canın yanana kadar tut anlamına gelen, sık sık göreceğiniz, aslında hold kelimesinden gelen, tutma kelimesinden gelen bir terim. Bu aldığınız ürünü uzun vadeli yatırım yaptığınız anlamına gelir. Uzun vadeli olarak tuttuğunuz ürüne genelde hodl yazarsınız. Yani ben bu ürünü tutmaya devam edeceğim anlamına gelir. FOMO dediğimiz kelime Fear of Missing Out, yani kaçırma korkusu denilen, fiyatların genelde çok hızlı yükseldiği dönemlerde insanların daha da yükselecek alamayacağım korkusuyla bir strateji izlemeden belli bir psikolojiye kapılıp alım yaptığı durumlarda, yani panikle yatırım yapılması anlarına verilen isim. FOMO alımları denir. Fear of Missing Out'tan, yani kaçırma korkusundan gelir. Satoshi dediğimiz şey kripto paranın bulucusu, Bitcoin'in bulucusu Satoshi Nakamoto'nun isminden gelen Satoshi, Bitcoin'in 1 milyonda birine verilen isimdir arkadaşlar. Bitcoin ne kadarsa onu 1 milyona böldüğünüz zaman bulduğunuz şey aslında bir Satoshi'dir. Aynı şekilde borsalarda işlem yaparken kripto paraları alım satım zamanlarında küçük bir bedel ödemesi yaparsınız. Buna gaz ücreti veya fee ücreti de diyebiliyorlar. Bu sizin alım satım yaparken ağ ödediğiniz işlem ücretidir. Genelde bütün borsalarda çok küçük bir tutarda olur. DeFi dediğimiz şey Decentralized Finance'ten gelen merkeziyetsiz finans anlamına gelir. Merkeziyetsiz finans sistemleri genelde belli bir yere, belli bir noktaya veya merkeze bağlı olmayan topluluk ve komünite tarafından yönetilen bir sistemdir.
NFT dediğimiz non-fungible token'den gelen, yani değiştirilemez jeton anlamına gelen bir dijital varlıktır. Bu resim, müzik, beste veya bir kişinin cümlesinden bile oluşabilir. NFT'ler benzersizdir ve elinizde sahip olduğunuz NFT'yi sizin izniniz olmadan başka kimse kullanamaz veya alım satımını yapamaz. En sık duyacağınız iki terimden birisi boğa piyasası, diğeri ayı piyasası. Arkadaşlar, Bitcoin ve kripto markette, yani bu ekosistem içerisinde belli başlı döngüler vardır ve bu döngüler boğa ve ayı piyasalarından oluşur. Boğa piyasası dediğimiz şey birçok kişinin alım yapmak için parasını ekosisteme soktuğu süreçlerde fiyatın sürekli yükselmesi anlamına gelir. Bu süreçlerde genelde kim ne alırsa alsın kazanç sağlar. Ayı piyasası ise artık karların realize edildiği, paraların marketten, ekosistemden dışarı çıkarıldığı, yani cebe alındığı süreçlerde fiyatın sürekli düşmesi durumunda oluşan döneme denir. Volatilite ise bir kripto paranın oynaklığı anlamına gelir. Fiyat oynaklığı diye kısaca temsil edilebilir. Bir paranın fiyatının çok hızlı değişmesi durumunda biz buna volatiliteli bir ürün ya da volatilitesi yüksek dediğimiz bir ürün şeklinde yorumlayabiliyoruz. Genelde çok düşük satoshili, yani çok küçük değerli coinler çok daha fazla volatil olurken, yani daha sık fiyat hareketleri yukarı ve aşağı doğru olurken, içerisinde daha yüklü miktarda para bulunan büyük coinler, Bitcoin gibi coinlerin volatilite oranları daha düşüktür. Çok yüksek zikzaklar yapmaz. Yani fiyatları çok hızlı ve sık değişmez. USDT dediğimiz şey sizin dışarıdan bu piyasaya para soktuktan sonra bir coin'i almak için aslında en sık kullanacağınız bir coin çeşididir. Stabil coin diye geçer. Stable coin de İngilizcesidir. Aslında bir Amerikan dolarına karşılık gelen değer anlamına gelir. Bir USDT eşittir bir Amerikan dolarıdır. Ve siz kendiniz dışarıdan soktuğunuz parayı piyasada USDT'ye çevirip USDT ile istediğiniz coin'i satın alabilirsiniz.
Borsalar kripto varlık alıp satabileceğiniz kurumlardır. Birden fazla borsa vardır. Bunların en büyüğü Binance diye okunan Binance borsasıdır. Bu en yüksek hacme sahip borsadır. Ondan sonra yine Coinbase, Gate.io gibi, OKEx gibi pek çok borsa vardır. Bu borsalarda dışarıdan paranızı sokup kripto varlık alabilirsiniz. Staking dediğimiz borsalarda belli başlı kripto paraları tıpkı gerçek hayatta vadeli işlemde paranızı bekletip yüzdelik bir faiz kazanmanız gibi kripto borsalarında da coinler üzerinden yüzdelik faizler kazanabilirsiniz. Paranızı stake ettiğiniz zaman, staking'e yatırdığınız zaman orada yatırım yaptığınız coin üzerinde sistem tarafından belirlenmiş olan faiz oranı tutarınca belli bir periyotta kazanç sağlarsınız. Lik olmak terimini anlatmam için önce sizlere kaldıraçlı sistem yani marjin sistemin ne olduğunu anlatmam gerekir. Kaldıraçlı sistem marjin üzerinde, yani normal borsalara girip alım satım yaptığınız yer değil de kendi hacminizi daha yüksek bir hacim gibi gösterip daha yüksek kazançlar elde etmek için kullandığınız kaldıraçlı bir platformdur. Normal hisse senedi piyasalarında VİOP'a çok benzer bir mekanizmaya sahiptir. Burada siz kendi hacminizden çok daha yüksek hacimli bir para ile, yani elinizde olanın daha yüksek hacmiyle işlem yaptığınız için belirlenen oranın altına düştüğünde fiyat, siz bütün paranızı kaybedersiniz. Yani marjin pozisyonunuz platform tarafından kapatılır. İşte bu durumda lik olmuş olursunuz. Yani likidasyon gerçekleşmiş olur, paranız sıfırlanmış olur. Spot işlem dediğimiz dışarıdan paramızı borsaya soktuktan sonra bir kripto parayı alıp sattığımız işleme spot işlem deriz. Kaldıraçsız normal bir ürünün alınıp satılması durumudur. Vadeli işlemlerse belirli bir kripto para birimini önceden belirlenmiş bir tarih ve fiyattan gelecekte alıp satma konusunda anlaşmaya varma durumudur. Vadeli işlem genelde bir ürün alındığı zaman 3 aylık 6 aylık periyotla satılamaz ve 6 ay sonraki fiyatından anlaşılıp satılabilir.
Bu piyasada en önemli şey teknik analizdir arkadaşlar. Teknik analiz sizin bir ürünün fiyatını incelemenize, geçmiş verilerini ve o anki verilerini inceleyip gelecekteki fiyat hareketlerini tahmin etmenize yardımcı olur. Teknik analiz özellikle sizin kazancınız konusunda çok ciddi bir yardımcı elemandır. Teknik analiz bu piyasada alım satım yapmak için kesinlikle bilinmesi gereken şeylerden bir tanesidir. Teknik analizde en sık duyulan ve en temel 3 terim var. Bunlardan ilki destek, ikincisi direnç ve trendler. Destek dediğimiz şey belli bir fiyat hattında fiyatın grafiğinin sürekli olarak o fiyat hattına gelip tekrar yukarı sektiği hatta biz destek hattı deriz. Yani bir fiyata ürün gelip tekrar yukarı doğru tepki aldığında orada bir destek oluşturmuş olur ve bizim bu destek hattından beklentimiz fiyat tekrar oraya geldiğinde yukarı yönlü tekrar bir ivme kazanmasıdır. O desteğin altına kırılmaması durumudur. Direnç ise fiyatın yukarı yönlü hareket edememesi, yukarıda belli bir hatta sürekli çarpıp tekrar aşağı yönlü ivmelenmesi sonucunda bizim oluşturduğumuz hatta direnç hattı denir. Trendler teknik analizde bir varlığın fiyatının belirli bir yönde belirli bir dönem boyunca eğilim göstermesi durumudur. Sürekli olarak yükselen bir trend veya sürekli olarak düşen bir fiyata biz bir trend oluşumu söz konusudur diyebiliriz. Destek üzerine bir örnekleme yaparsak burada gördüğünüz gibi fiyat siyah çizgiye her gelişinde sarı daireler içerisinde çizdiğimiz noktadan tekrar yukarı yönlü bir ivme almış ve tekrar geldiğinde yeniden oraya çarpıp yukarı hareketine devam etmiş. Bu hat bizim için bir destek hattıdır ve fiyatın buradan her defasında en azından birçok defasında tepki alması beklenir. Direnç hattı da aynı şekilde fiyatın yukarı yönlü ivmelenememesi, belli bir noktadan sürekli olarak aşağı doğru tekrar tepki aldığı hat demiştik. Gördüğünüz gibi görselde fiyat ne zaman direnç hattına gelse tekrar aşağı yönlü ivmelenmeye devam etmiş.
Trendler çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü bir trend gözlemlediğiniz zaman o trend üzerinden işlem yaptığınızda kazançlarınızı artırabilirsiniz. Şimdi trendler kendi içinde üçe ayrılır. Yükselen trend, düşen trend ve yatay trend. Yükselen trend fiyatların sürekli artış gösterdiği, fiyatların grafiğinin diplerinin sürekli daha yukarıda bir dip, tepelerinin ise sürekli daha yukarıda bir tepe yaparak oluşturduğu eğilime biz yükselen trend deriz. Yükselen trend bizim en sevdiğimiz şeydir. Çünkü fiyatın sürekli bu trend üzerinde yükselmeye devam etmesi anlamına gelir ve bizim de kazancımızın artması anlamına gelir. Düşen trend ise tam tersine fiyatın azalan bir eğilim gösterdiği, diplerin daha aşağıda dipler, fiyatın grafiğinde tepelerin daha aşağıda tepeler yaparak ilerlediği, yani düzenli olarak fiyatın düştüğü yapıya biz düşen trend deriz. Düşen trendde genelde satıcılar alıcılardan yüksektir ki bu yüzden zaten fiyat düşmeye devam eder. Burada biz düşen trendi gözlemleyip olabildiğince zarardan kendimizi koruyabiliriz. Yatay trend ise belli bir destek ve direnç hattı arasına sıkışmış bir fiyatın grafiğinin sürekli olarak bu iki hat arasında zikzaklı bir yapıyla hareket etmesi durumudur. Ne destek hattı ne direnç hattı kırılmadan fiyatın arasında hareket ettiği trende biz yatay trend diyoruz. Örnekte gördüğünüz gibi yükselen bir trend üzerinde bir fiyat grafiğimiz var. Tepelerimiz yükselerek ve diplerimiz de yükselerek ilerlemiş. Biz diyoruz ki bu grafik yükselen bir trend üzerinde ilerliyor. Yani fiyat artışına devam ediyor. Burada gördüğümüz örnekte ise tepelerimiz alçalarak ve diplerimiz de alçalarak ilerliyor. Yani fiyat sürekli bir düşüş, bir azalış eğilimi gösteriyor. Buna biz bir düşen trend diyoruz. Tepelerin birleştirilmesi sonucunda oluşturduğumuz bu düşen trend altında fiyat sürekli olarak düşmeye devam edecek şeklinde yorumluyoruz. Yatay trendimizde az önce söylediğimiz gibi destek ve direnç hattı arasında fiyatın zikzaklı halde hareket etmesi durumudur. En iyi alım satım yapmak için ideal trenddir. Çünkü nereden alacağınız bellidir, nereden satacağınız bellidir. Bir yatırımcının, bir analistin en çok kullanmak istediği trenddir.
Retest dediğimiz şey bir trend yükselen veya düşen kırıldıktan sonra fiyatın belli bir noktaya kadar gidip tekrar o trende değmesi durumunda oluşan eylemdir. Örnekte gördüğünüz gibi sarı daire içerisinde fiyat daha öncesinde mavi düşen trendi kırıp tekrar o sarı daireye, yani trendimize bir dokunuş gerçekleştirmiş. Biz buna retest diyoruz. Aslında yeniden test etmekten geliyor. Bu fiyatın trendi yeniden test etmesi durumu aslında en azından yükselen bir ivme için alım noktası adına onay anlamına gelir. Genelde alımlar retest noktalarından yapılır, düşen trendin kırıldığı durumlarda. Aynı şekilde yükselen trend aşağı kırılıp tekrar trende bir retest geldiğinde bu da satım noktası olarak yorumlanır. Bu piyasada kullanmanız gereken en önemli şey stop loss, yani zarar kes noktasıdır. Arkadaşlar, siz bir ürünü aldığınız zaman alım yaptığınız noktanın belli bir yüzdelik altına, ki bu sizin kendi stratejinize bağlı, o ürünün belli bir nokta altına bir zarar kes noktası oluşturmanız durumudur. Yani diyelim ki 10 liradan bir ürün aldınız ve dediniz ki ben %5 aşağısına, yani 50 kuruş aşağısına satış vereceğim dediniz. 9,5 liraya fiyat geldiğinde sattığınız durumda bu aslında sizin stop loss noktanız, yani zarar kes noktanız olmuş oluyor. Stop loss çok önemlidir. Kesinlikle kullanmaya alışmaya çalışın. Çünkü sizi çok daha büyük zararlardan korur. Ayı tuzağı dediğimiz şey tıpkı örnekte gördüğünüz gibi yükselen bir trend üzerinde fiyat yükselerek ilerlerken trendin altına kırıp yatırımcısını korkuttuğu, stop etmek ve daha ucuz tahtacıların daha ucuzdan mal toplamasını sağlamak için oluşturduğu bir fake yapıdır, sahte bir yapıdır. Ayı tuzağında insanlar yükselişin bittiğini düşünüp elindeki malı satar, ancak fiyat tekrar trende döner ve yükselmeye devam eder. Boğa tuzağında ise düşen trend hattında bir yapının, bir fiyat grafiğinin o düşen trendi yukarı kırdığı durumda yatırımcıların evet düşen trendimiz bitti artık bu ürünü alabiliriz dediği noktada fiyatın tekrar daha aşağı çekilmesi sonucunda oluşan yapının adıdır. Buradaki amaç büyük düşüş öncesinde yatırımcıya malı kitlemektir.
Teşekkür ediyoruz. Bu eğitim setimiz sizler için derledik. Burada temel ve gerekli bilgiler vardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur.